Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen ve büyük ilgi gören Vakti Kuşanmak etkinlikleri kapsamında Gaziantep'te program düzenlendi.
وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Din Öğretimi Genel Müdürlüğü olarak 2022 yılından itibaren bir etkinlik başlattık Türkiye genelinde. Bu etkinliğin adı Vakti Kuşanmak ve nedir diye sorduğumuzda Vakti Kuşanmanın namaz eksenli bir çalışmanın sonucu olarak çıktığını biliyoruz. 1400 yıl önce başlayan bir çağrının bugüne yankısını duyuyoruz. Namazı ikame etmekle hakkını bulacaktır bu çalışma. İnşallah biz namazı hakkını verenlerden oluruz. Namazı hakkıyla ikame edip onunla hayat bulanlardan oluruz.
Amaçlarımız öğrencilerimizi hem akademik olarak hem dini olarak hem manevi olarak en güzel şekilde yetiştirmeye gayret gösteriyoruz. Dinimizin direği namazı önceliyoruz. Vakti Kuşanmak etkinliğiyle ilgili okullarımızda birçok etkinlikler yapmaya çalışıyoruz. Yıl içerisinde yaptığımız çalışmaların meyvesi olarak da ilimizde ilk defa böyle bir program tertip etmeye çalıştık.
Biz bugün ümitliyiz. Burada bu gençlerimizi gördükçe daha da mutlu oluyoruz. Sizlere olan inancımız, sizlere olan güvenimiz her geçen gün daha da artıyor. Sizlerin varlığı bizler için çok kıymetli. Vakti kuşanın ki zaman sizi değil, siz zamanı yönetebilirsiniz.
Büyük bir mutlulukla, büyük bir gururla buradayım. Çünkü Vakti Kuşanmak etkinliklerinin mutfağında yer almış birisi olarak yaptığım çalışmanın, verdiğim emeğin böyle ete kemiğe bürünmüş halini burada böyle öğrencilerle, öğretmenlerle, etkinliklerle görmek gerçekten benim için hem gurur hem de mutluluk verici. Vakti Kuşanmak, namaz etkinlikleri kastettiğimizde namazın çok ötesinde biz istiyoruz ki öğrencilerimiz aslında hayatın anlamını bulsunlar. Sıkıntılarında, dara düştüklerinde nereye müracaat etmeleri gerektiğini bilsinler. Allah'la aralarında bir bağ oluşsun ve her sıkıntısını ona arz edebilsinler. Yani bizim niyetimiz öğrencilerimize bir hayat anlayışı kazandırmaktı. Bu da elhamdülillah ki Türkiye geneli çok güzel bir karşılık buldu. Böyle karşımda.
Namaz insana huzur verir, kalbi temizler, günahlarından arındırır. Namazla Allah'a yaklaşırsın. Ona da şükrünü sunarsın. Vay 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 vay. Yani günde 5 defa Allah'ın huzuruna çıkıyoruz, öyle mi? Aynen öyle.
Biliyor musun cevabı? Bir daha söyle bakayım. Kıbleye yönelmek dedi Hacı Cavcav. Doğru mu? Evet, kıbleye yönelmek. Bravo. Secde mi? İftitah tekbiri mi? Yoksa kıbleye yönelmek mi?
Günde kaç defa bu güzel buluşmayı yaşıyoruz? Merhaba prenses, hoş geldin.
5 defa.
5 defa bakıyoruz. Doğru, alkış. O zaman prensesin de ödülünü verelim.
Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum artık bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu.
Namaz yalnızca Allah'a bir yöneliş değil, aynı zamanda Rabbin de kuluna icabetidir. Eğer ibadetler bir tesbihe benzeyecek olsa, namaz bu ibadetlerin imamesi olurdu. Allah'ı zikretmenin kalbi yumuşatan, kaygıları azaltan, insanın yükünü hafifleten bir etkisi yoktur. Allah'ı zikretmenin en güzel vesilesi ise namazdır.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir program oldu. Onur vesile oldu katılmak. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.